Neler şu an? Devam et, devam et, devam et.
Tamam abi.
I'll drive. Hands off. Check your fire!
Tam duvarın dibinde.
Şarjım.
Biri down zaten. Self varmış o zaman bunlarda bir.
Diğeri nerede?
Birinde self varmış. Burada düşürdüm ben birini.
One down.
Wipe wipe.
Bounty target is down.
Tamam.
Well done.
No time for this. Come on.
Bunu taradım ya.
Self almış biri.
İlk arabada giderken taradım ya.
He.
Amına koyayım, nereye gidelim?
Şu taraftan hala ateş geliyor kanka. Bas oraya doğru.
I'll go around. Forget my last.
Büyük çatıya çıkarız, oradan bakarız bir tur.
Olur.
Sen de armor. Nereden attı lan bu?
You take that.
Ay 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 ay.
Hı.
Zekailer. Devam edelim abi. Gel direkt hiç durma.
You've got gas moving in.
Mı yanıyor lan şu?
Göremiyorum ki.
Yok. Uzaktan görünce bir anda adam kaldırmışlar zannettim. Kırmızı gördüm ya.
Adam var, adam var.
Contact!
Bakıyorum.
Öldü bu.
Minchia, ma non la
Wipe mı?
Yok.
Eliminate mı?
Eliminated.
Diğeri nerede?
Büyük ihtimal diğeri de şeyde. Ulakta olmuş olabilir mi? Aynen, stadyum var kanka.
Stadyum çatışıyor kanka aynen.
Hadi gidelim ya.
Going this way.
Gidelim mi?
Bir dakika lan, ayağını görüyorum lan adamın. Azıcık daha soldan bakayım bir, bir dakika dur, belki göreceğim onu. Sen atlamışsın bile.
Moving up.
Yok kanka görünmüyor, geliyorum ben de. Görüyor musun sen?
Görmüyorum kanka. Bakıyorum ama.
Geldim ben de. otuz metredesin. Bir tık sollu girelim mi?
Right there!
Aşağıda.
Burada.
Tamam bak.
Kalkanı yok. Kalkanı yok.
Setting a charge.
Yemedi.
Sıkıştır.
Göremiyorum şu an.
Sıkıştırma, gitme. Gitme, git.
Kalkanı kırık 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 abi.
Gitme. Wipe.
Helal.
Wipe.
Armor'dayım.
Tamam. Gel gel, tekti
Daha
Gas is closing in.
bu zaten.
devam olabilir burada lan.
Wipe oldu.
Relocating the safe zone.
Bu burayı bitirmiş lan harbiden aynen.
Adam tek başına.
Anyone need this?
Burada da bayağı lisan da var. Seçil var kanka burada.
Kanka parayı aldım. Al sen parayı. U A V al.
Cash over here.
Lan bura.
Çatısı mı lan bu yoksa?
Aynen tek kapı.
Yine otuz beş kanka.
Gel. yirmi iki metre kanka. Gel.
Kanka tek kapı değil burası yalnız. Arkada da bir kapı var.
Kalkanı yok, kalkanı yok.
Abi solda da ayrı adam var. Baksana durduğu yere Allah aşkına.
Biri ghostmuş biliyor musun?
Hayır, ghost'unu bırak, durduğu yeri gördün mü sen?
Hayır, adam ban adam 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 çok
Çimenlerin içine yatmış.
Win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're
sonra ateş etmeye başladı.
Aynen.
Oradan hiç görmedik onu biliyor musun?
It's time to break them.
Aynen öyle. Yoksa sen birine ben birine bakardım kanka.
Söylesene kanka.
Kanka orta. Ortada bekliyor şu anda. Senin soluna doğru bakıyor şu an. Hala sola doğru.
Ortada mı? Tam ortada mı?
Tam ortada sola doğru bakıyor. Sağa doğru geçti abi. Sağa bekliyor. Bekliyor. Geldi. Helal. Orospu çocuğu elimi çaya attım. Direktmen kazandırdı. Girelim beraber ya lan. Girdin mi sen?
Gel gel gel. Ben bunları sikeceğim.
Geldim.
<laughs> Orospu evlatları gel.
Enemy U A V overhead.
Gel.
Gas is closing in.
Sen önden gir, ben arkandan gireyim seninle beraber.
Burada önümde. Önüm, önümde önümde gel. Vur sen vur.
Tamam abi. Aman kodumun oğulları.
Hızlı top.
Küfür ettiriyor sürekli direkt.
Adam gidiyor, hiç dokunmadım.
Target spotted.
Dokunmadım mı?
Dokunmadım mı?
Aynen. Adam bana baktığı için vurdum kanka. Çabuk oyna.
<laughs> Dokunmadım dedi, dediğin an ateş etmeme biraz şaşırdım.
This is Falcon three oh. Good copy.
Kanka adamı bekledim.
U A V beginning flyover.
Adamla göz göze bakıyoruz birbirimize. Bek. Önümüzden gelebilir.
Kanka önümüz bayağı kalabalık. Çatılardan tık tırstım ben bir tık. Adam önümüzde zaten lan.
Kalkan basıyorum.
Bir ben de bakıyorum, soldan bakıyorum ama sniper bekliyorum.
U A V is out of fuel.
Adam sağdan. Heh.
Returning to resupply.
Sola fokustum biliyor musun?
Kanka hızlı koş. Kapı kapandı.
Var la şey var, sıkıntı.
Bekle. Bir, iki, bin bin bin.
Ben sürmeyi bilmem ha. Bindim, devam et.
Eski sikiciler.
Ben sürmeyi bilmem abi. <laughs> Atıyorlar bize.
Gas is closing in.
Nereye indireceğim bizi?
İndirmeyeceğim ki. Buraya. Atla.
Moving.
Suya mı?
Aa, atla buraya buraya.
Heading there.
Lan arkamdan bir ananı de- Oha. Kanka cover'a geçtim, adam sağ tarafta açıktan düşürdü beni. Basacak ama direkt ona göre.
Enemy U A V overhead.
Bakıyorum kanka.
Ölmedim ha, ben kaldırmaya gelebilirsin bu arada.
Biliyorum.
You want revenge?
Gelecekler, yakındalar.
Get up!
Sen direkt içeri gir abi.
Gelmiş mi?
Öldü bu.
Armor'dayım. Armor.
Öldü bu.
Bir dakika dayan.
Geldi sağımızda. Bu tarafta.
Geldi. Nerede?
I see movement.
Bu tarafta önünde.
Going this way.
Tamam bir dakika.
Çıkabiliyorsan çık.
Tamamladı bu abi. Dur.
Bir kişi daha var sanırım orada.
Yok yok bu şey.
Tamam gel.
Ten remain. You're nearly done.
Shit come on diyor kanka.
Götünü sikerim onun ben.
Gas is moving in.
Totoş.
Eve, eve girelim.
Safe zone located.
Bounty geliyor lan. Adamı lootla. Direkt eve gir abi.
Bir bokum lazım değil de şey alacağım ya.
Armor'u da kalmadı abi bende. Fullledim armor'u şimdi. Ammo box'ımız var.
Bounty target is down. Well done.
Bounty düşürdüler önümüzden.
Tamam.
Gördüm.
Al, al bunu.
Şu tarafta abi. Armor box mu? Ammo box.
Anyone need this?
Dur bari boşaltalım da abi.
Armor değil lan.
Al abi ben her şeyimi attım. Her şeyimi attım. Geliyorlar abi.
İşaretle.
Gördü beni sniper'la. Biri geçti geçti amına koyayım ya. Ben burada durmayacağım abi.
Şarjör atıyorum ben.
Bir tık dışarıya geçeceğim ben.
Tamam çık.
Dışarıdayım ben şu anda.
Tamam.
You're losing ground.
Sağ tarafımıza bakıyorum.
Arkam çok sıkıntı lan. Tutacağım ben arka.
Arka temiz ya. Arka temizdir ya. Vallahi var ya, güneş sikmezse belamızı. O tarafta adam var.
Moving.
Aynen. Bak işaretledim.
Contact!
Sik şunu.
Bakacağım abi bir dakika. Göremiyorum şu an, tellerden bir bok görünmüyor. Bakıyorum. Ağacın arkasında mı abi? Görünmüyor şu an.
Oradaydı kanka.
Gördüm. Koşuyor şu an.
Sik belasını.
Bir tık gelsin. Alandan kaçıyorlar zaten. O ne lan? Nasıl değmedi o? O da beni gördü.
Five remain. Stay alert.
Oo, armorum kalmamış. Bir basayım şunu.
Moving. Cancel that.
Sağ tarafa dikkat et abi.
I'm going.
No targets remain. You earned the win.
Biri gitti.
O ne lan?
<laughs> Ver bab baba sikti.
Son muymuş lan?
<laughs> Salaklar orada çatışıyorlardı kanka.
Ay aman son.
Yok yok. Bunu vurunca wipe oldu. Adamlar şey yedi.
Ha.
Mal gibi duruyorlardı. Baktım ateş ediyorlar birbirine. Bir koydum, iki mermi koydum ha.
Sal. Beni görür görmez direkt ateş et.
Neyse win. Win win'dir kanka.
Aynen. on altı var. sekiz takım bitirmişiz yine iyi. sekiz duo.
İsmail'in bilgisayarı hala.